E, namuslu insanlar e, ilkelerle hareket ederler. Dürüst olurlar ve samimi olurlar. Nerede bir haksızlık yapılıyorsa, karşınızda düşmanınıza bile haksızlık yapılıyorsa, onun karşısına eğer siz çıkamıyorsanız kişiliğiniz ve kimliğiniz tartışılır. Şimdi ortaya çıkan her e, engele, her direnişe darbe adını koyup e, bir mağduriyet psikolojisi üretip bir tarafa çekiliyor. Önümüzde bir iktidar var. on iki yıllık iktidar. Bu iktidar adeta bir iktidar değil, sanki edilgen bir yapıymış gibi bizim karşımızda duruyor. Her gelenin buna karşı paralel bir devlet kurduğu, ki bir tane Güneydoğu'da var K C K adlı yargı yapan, yol kesen, efendim e, özellik ilan eden bir paralel yapı var. Bir de Ankara'da hükümete bakarsanız bir başka paralel yapı daha var. O da hükümetin altını oyan, hükümete bir takım komplolar yapan paralel yapı. Ben şimdi bir şey buradan açıkça söylüyorum. Bu paralel yapının eğer varsa böyle bir yapı, eğer bütün bu işleri yapmışsa bu, bunun bütün sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi. Adalet ve Kalkınma Partisi on iki yıllık süre içerisinde e, e, beceriksizliği, iktidarsızlığı ve hükmedememesi sonucu meydana getirdiği paralel yapıların ve onların faaliyetlerinden de doğrudan sorumludur.
Biz de görememişiz, biz de hata yaptık, biz de safmışız, bir sürü şey duyduk.
Ş- e, şimdi bunu bunu safmışız, görememişiz demek eksik bilgilerle hareket eden Reşat Bey olabilir. Ben olabilirim muhalefet milleti, Uğur Bey olabilir ama Salim Bey olamaz.
Ufuk Bey, evet.
E, Ufuk Bey. E, şimdi e, burada hükümet e, devleti yönetiyor. Hükümetin hata yapma, devleti paralel yapılara, derinliklerine bir takım e, unsurlara sızdırma gibi bir hakkı da olamaz, bir yeten, yeteneği de olamaz, bir basiretsizliği de olamaz.
Peki bir şey soracağım hocam. Şimdi mesela bir H S Y K seçimi yapıldı Ekim ayında. Yargı camiası, ülkücüsü, Alevisi, solcusu, sağcısı, muhafazakarı, İslamcısı bir tarafta toplandı. Bir de bu işte cemaat yargısı başka bir tarafta toplandı. Yani e, demek ki yargı içerisinde de Türkiye'de yargıdan kaynaklanan sorunlardan dolayı bu yapı sorumlu tutuluyor. Böyle bir netice çıkmıyor mu şimdi burada?
Hayır, şimdi yargı böyle şey olabilir. Siz örgütlenirsiniz. Örgütlenmiş küçük otoriteler.
Ama bir ülkücüyle bir Alevi kolay kolay bir araya gelmez.
Bakın, bakın bir şey bir, bir şey gelirler, gelirler. Çok rahat geliyorlar. Her, hep Aleviler etraf her yerimizde var. Kürt de var, Alevi de var. Çok yanlış yaklaşım. Şimdi e, siz örgütlü küçük yapılar örgütsüz büyük kitleleri yönetirler. Siz parçalanırsınız, onlar blok olarak girerler ve çıkarlar. Siz siyasi e, yönden yapmış olduğunuz hatayı efendim işte onlar örgütlendi şeklinde ifade etmek doğru değil. Bir zamanlar o e, yargının içerisinde, yargının başındaki Adalet Bakanı ben buraya e, elbette M H P'lilerimi alacağım, kendi adamlarımı alacağım şeklinde e, ifadelerde bulunmuştu. Zaman zaman ideolojik, zaman zaman etnik, zaman zaman daha başka bir biçimde yargıda ya da diğer kurumlarda örgütlenmeler söz konusu olabiliyor. Şimdi bu örgütlenmeleri ortadan kaldırması veya izlemesi veya bunların oluşmasını engellemesi gereken iktidarın kendisidir.
Siyasal iktidar diyorsun.
Tam engellemek istediğinde engel oluyorsunuz ama Özcan Bey şimdi bunu da
İktidar, iktidar hiç olmuyoruz. E, bakın şimdi şöyle diyor, Reşat Bey bir şey söyleyeyim mi ondan sonra? Şimdi bu iktidar diyor ki, bu iktidarın bir e, çok değerli bir e, grup başkan vekili diyor ki eğer diyor bu H S Y K seçimlerinin sonucu istediğimiz gibi çıkmazsa bunu geçerli saymayız. Şimdi bizim söylediğimiz şudur. Karşı tarafta haksız olan bir e, e, muameleyi haklı hale getirecek davranışlar içerisine girmeyin. Burada yapılması gereken e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarını adil, eşit, hakkaniyetli bir şekilde uygulamaya sokmaktır, onları hakim kılmaktır. Sen iktidarda olacaksın, ondan sonra diyeceksin ki ya benim Adalet Bakanlığımın işte altında bir H S Y K var, o H S Y K'ya paralel sızdı, bu da bana darbe yapıyor. Az bile yapıyormuş.
Evet, Reşat Bey.
bu noktada bir şey